Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o güzel sözlerinde, bir hadis-i şerifinde bunu ne güzel ifade eder ve bizlere tadat eder, sıralar. Şöyle buyurur Fahri Kainat: Buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş esas üzerine kurulmuştur. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. İslam'ın beş temel şartının en birinci şartı buyurun aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Şehadet ederiz, kalben inanırız, lisanen itiraf ederiz ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederiz ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir. İslam'ın ikinci şartı dinin direğidir değerli kardeşler. Allah Resulü'nün gözümün nuru diye ehemmiyet verdiği, dinin direği diyerek bir müminin ve müminenin imani ve İslami hayatında önemini ortaya koyduğu, cennete girişin anahtarı olan namaz. وَاَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلّٰهِ. Haccı ve umreyi Allah için ikmal edin, itmam edin, tamamlayın. İslam'ın beşinci şartı gücü yetenlerin, bedeni, mali durumu yetenlerin Allah'ın beytini hac etmesi Allah'ın kulları üzerinde istediği bir farz değil. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَبِيلًا. Ali İmran suresi. Allah diyor ki gücünüz yetiyorsa ömürde bir kez de maddi durumunuz yeterliyse bedeni durumunuz umre yapın diyor. Adamın adı Ali. Ne demek? Yüce, ulu. Adam ismine uygun işleri yapmıyorsa o adam ismine layık değil demektir. Adı Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Adamın adı Muhammed, kendisi eşkıya. Oldu mu? Adamın adı Hasan, güzel insan demek, çirkin işler yapıyor. Yakıştı mı?
Şimdi umre demek ömrümüzü tamir eden, onaran ibadet demek. Şimdi herkes kendisini şöyle bir tezkiyeye, muhasebeye çeksin. Sadece müftünüz değil. 44 yaşında müftü. Şimdi ben böyle derken siz de kendinizi, sen 54-64 olabilirsin. 44 yıllık ömrümüzü, hadi 13, 14, 15 diyelim, akil baliğ olduk, akile baliğ olduk. 30 yıl. Benim 30, seninki 20, 40. Ömrümüz nasıl geçiyor? Hocalarımıza bu grup oluşturmada gösterdikleri gayretlerinden dolayı hasreten teşekkür ediyorum. Bütün gidiyor şirketine Diyanet'e. Ama ben bu ilçenin müftüsüyüm değil. Bak hocalarımız, tanıdığınız hocamız Adnan Akdoğan, Raşit Bayraktar, Alaaddin Karakuş, Seyhan Gülşen. Ardından da daha bir üç grup daha göndereceğiz inşallah. Cemaat, mesele işin künhüne vakıf olmaktır eskiler. Künhüne vakıf olmak demek, nereye gidiyorum? Bak ben seminer verdim. Bu grubu şimdi gönderiyoruz yarın sabah mübarek cuma sabah namazı vakti yaklaşacak inşallah. Kardeşlerimiz buradan uğurlayacağız. Mengen'de müftümüz, Mengen müftümüz değerli kardeşim Naci Bey'in riyasetinde, hocalarımızın rehberliğinde çıkacaklar cuma günü mübarek topraklara. Ne güzel bir yolculuk değil mi? Nereye gidiyorum? Kutsal topraklara. Niçin gidiyorum? Arınmak için. İçimdeki eksiklikleri tamir etmek için. Araba bozulmuş geçenlerde, ya anlamam ki müftü bey şurası tamir olmalı, bura olmalı. Tamir ettirdik, araba aslanlar gibi oldu. Umre'de de içimizde bir takım şeyler tamir olacak inşallah. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Yani Habeşileri göreceksiniz. Bedenleri sarı böyle Endonezya'dan, Malezya'dan gelen kardeşlerimiz. Umre ve hac İslam tarihine ve kültürüne bir yolculuktur aynı zamanda. Umre ve hac Hz. Peygamber'in aziz hatırasına onun izinde yapılan çok değerli bir yolculuktur. Umre ve hac günahlarından nedamet duyup, pişmanlık duyup bir daha işlememek üzere azmetmeye yönelik bir seferdir. Umre ve hac Allah'ın değer verdiği İklime girebilmektir. وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا ayetindeki müjdeye nail olabilmektir. Kim ki diyor Mescid-i Haram'ın içerisine girerse emniyettedir, güvendedir. Bastığımız her yere Resulullah bastı. Binlerce sahabenin yattığı Cennetül Bakilere, Hazreti Hamza gibi aslanların yattığı Uhud'lara, Hendeklere, İslam'ın ilk mescidi hükmündeki Mescid-i Kuba'ya, Cuma Mescidine, ecdadın aziz hatıralarına bir yolculuktur Medine iklimi. Mekke'ye tekbirlerle, salavatlarla, telbiyelerle girildiği zaman فَذْكُرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Allah'ı çok zikredin. Vardığınız zaman ihramlarla birlikte kutlu iklimde Hazreti İbrahim'in o yüce çağrısını hatırlamaktır. Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'le Kabe yapıp Estaizu billah ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ayetini kalbine yazabilmektir. Hani İbrahim oğlu İsmail Allah'ın izniyle ve emriyle Kabe'nin temellerini yükseltip bitirince Allah'ın emrini yerine getirdik. Bizden kabul buyur, sen işitensin, kabul edensin demişti. Ey İbrahim, şimdi çık şu dağa. Ebu Kubeys'ten seslen insanlara haccı ilan et. İnsanlar kıyamete kadar gerek yaya gerek binikler üzerinde Allah'ın beyti atikini hac etmeye. Yer gök cami. Yarın Allah şöyle sorar. Millet sana geldi de sen öğretmedin mi hoca efendi diye bize sorar. Ama size de bu kadar nimet var da öğrenmediniz. Biraz önce anlattığım amca gibi geldi geçti ömrüm boşa, Allah'a kul olamadım deyip kahve köşelerinde hala kağıda oynanan oyunların sayısını yazmaya devam edersek bize herhalde sorarlar cemaat. Bakın 4 civarında burada buluşma başlayacak. Hemen burada Perşembe pazarının yanına hemen oraya otobüslerimiz gelecek. Sabahleyin saat 4.30 sularında inşallah ben de burada olmaya çalışacağım. Çay bahçesi şurada değil mi? Bana yanlış söylendi o zaman. Şurada hemen ön tarafta. Allah nasip ederse sabahleyin dualarla, tekbirlerle. Niye bugün önceden program oldu? Okula giden çocuklar var. Yaşlılarımız var. Hastalarımız var değil mi? Aramızda belki yarın sabah 4'te hava serin. Gelin biz hakka girmemek için arkadaşlar burada şu manzara, bu iklim burada gerçekleşti. Allah hepinizden razı olsun değerli kardeşler. Vakit yaklaşıyor. 14 geçe mi okunuyor hocam, 15 geçe? 15 geçe değil mi? Evet. Ezan-ı Muhammedi okunabilir hocam.